Selamlar arkadaşlar. Yeni bir OSM videosuna hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi VIP ligimizdeyiz. Bugün sizlere 4-5-1 taktiğimizi sunacağız. Bu taktiği bizimle paylaşan ve şu an size sunmamıza izin veren ekibimizin değerli üyesi Onur Ovasaray'a da buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hızlı bir şekilde çok zaman kaybetmeden taktiğimize geçiş yapabiliriz. Hemen menü kısmından diziliş dedik. Görmüş olacağınız gibi taktiğimiz 4-5-1 formasyonu olacak. Ben çok fazla zaman kaybetmemek adına burada taktiğimizi dizdim. Merkez santraforumuzda sol açık, sağ açık veya merkez santrafor olabilir. Ben burada tabii ki de merkez santrafor öneriyorum. Tabii sol açık veya sağ açıkta oynatabilirsiniz. Orta sahada ise bir tane sol kanat. Ben buraya Carlos Augusto'yu koydum. Sağ kanadımızda da Dumfries var. Burada iki tane merkez orta olması gerekiyor. Ben burada Barella ve burada ofansif orta saha olduğu için Forsberg'i koydum. Bir de orta sahanın gerisinde defansif orta sahamız olması gerekiyor. Ben de buraya şu anlık defansif orta sahamız bakıyorum. Olmadığı için Jensen'i koydum. Onun çünkü defansif özelliği Barella'ya göre daha iyi. O yüzden bu şekilde bir yerleşim sağladım orta saha hattımda. Defanslarda bir sol bek, Di Marco, bir sağ bek, Tomiyasu, iki stoper, Bastoni ve De Vrij, kalecimiz de Yann Sommer olacak. Burada yedekler kısmı çok önemli arkadaşlar. Yedekleri doğru dizmeniz gerekiyor. Forvetlerde görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sakatlık veya form düşüklüğü durumunda ilk başta oyuna Lautaro Martinez girecek. Daha sonrasında Sanchez. Orta sahalarda yine bir sakatlık durumunda ilk başta oyuna girecek oyuncu Klaassen. Daha sonrasında Burkanan. Defanslarda da ilk başta Darmian. Daha sonrasında da Acerbi oyuna girecek. Kalecide de Audero yedeklerde kendisine yer bulmuş durumda. Evet, dediğim gibi burada arkadaşlar önemli olan kısım sağ kanat ve sol kanatın olması gerekiyor. Eğer ki sağ kanat ve sol kanadınız yoksa da sol açık sol kanatta, sağ açıkta sağ kanatta oynayabilir. Bilginiz olsun. Bu da 4-2-3-1 için bulduğumuz bir taktikte. Onu da Okur Severus adlı menajerimiz vurmuştu. Yılmaz abiye çok selamlarımızı yollayalım. Aynı şekilde şu anki taktiği sizle paylaşmamıza müsaade eden Onur kardeşimize bir daha buradan selam yollayalım. Bu şekilde sol kanatta dediğim gibi eğer merkez yerine koyacağınız bir oyuncu yoksa sol açık, sağda da sağ açık koyabilirsiniz. Çok uzatmadan uzmanlar kısmına geçmek istiyorum. Uzmanlar kısmında her zaman takımın en yaşlısı kaleci olacaktır. Yann Sommer'e yerleştirdik. Penaltılar Open'de olacak. Serbest vuruşlarda ben Jensen'e değil de burada Forsberg'e vermek istiyorum. Ofansif orta olduğu için. Kornerleri de beklerin en iyisi kullanabilir. Burada Tomiyasu zaten 95 overall olduğu için Tomiyasu'ya verdim. Hemen menü kısmından formasyonumuzun en önemli kısmı taktiklere giriş yapalım. Şimdi taktiklerde arkadaşlar oyun planımız tabii ki de kaleyi görünce vur olacak. Çünkü 4-5-1 ve 4-2-3-1 formasyonunda genellikle kaleyi görünce vur KGB oynamamız gerekiyor. Yine aynı şekilde kaleyi görünce vur oynayacağız. Burada mücadeleyi şu an ben hakem hoşgörülü olduğu için çok agresif yaptım. Baskıdan sonra anlatırız arkadaşlar bu durumu. Çizgi taktikleri burada önemli. Görmüş olduğunuz gibi forvetler orta sahayı destekleyecek. Orta sahalar defans yardım edecek. Defanslar da geride kal olacak. Burada forvetler ve orta sahalar artısında -1 dediğimiz geri gelme yöntemiyle oynayacaklar. Tekrar edelim. Forvetler orta sahayı destekle, orta sahalar defans yardım et, defanslar da geride kal olacak. Şimdi hocam baskımız ne olacak? Baskımız dengeli 49 olacak.
Bu ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sembolik lojikte.
Bir gösterelim hocam.
Memnuniyetle. İnanılmaz.
Stilimiz 25 defansif. Tempomuz da 55 topa hakim olacak. Bu taktiği kimlere karşı kullanacağız? Birazdan anlatacağım sizlere karşı. Markaj, alan markajı offside tuzağı da hayır. Burada ben hakeme anlatalım öncelikle. Baskımız dengeli olduğu 49 olduğu için hemen buraya geldik. Mavi, yeşil, sarı hakemde çok agresif çıkabilirsiniz. Turuncu hakemde normal. Kırmızı hakemde maç çok önemliyse agresif. Diğer türlü de normal çıkabilirsiniz. Ama bana kalırsa agresif çıkmanız tercihimdir. Bilginiz olsun. Peki bu taktiği kime karşı kullanacağız? Görmüş olduğunuz gibi 4-5-1 taktiği defansif bir taktik olduğu için sizden güçlü takımlara karşı kullanmanız daha çok tavsiyedir. Tabii ki de eşit olduğunuz takımlara karşı da kullanabilirsiniz. Şöyle bir durum vardır. Deplasmandasınız, bir rank iki rank üstünsünüz fakat rakibin çok iyi bir menajer olduğunu biliyorsunuz. Tanıyorsunuz da. O zaman da 4-2-3-1 çıkabilirsiniz. İlla her üstün olduğunuz takıma karşı 4-3, 4-4-2 gibi ofans çıkmanıza gerek yok. Bu taktikte de yine çok fazla gol atıp güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Tabii çok golden kastım abartmak kaydıyla 3 gol, en fazla 4 gol atabilirsiniz bu taktiklerle. Bilginiz olsun. Bu taktiği içeride dışarıda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle sizden güçlü rakiplere ve eşit rakiplere karşı kullanmanız açıkçası puan getirecektir diye ümit ediyorum. Evet, isterseniz bir dostluk maçı atalım bakalım nasıl sonuçlanacak. Hemen buradan Vasco Türkiye bir dostluk maçı atalım. 7-0 ile geçtik. Buradan kendisine selamlarımızı yollayalım. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Burada Arsenal var. Onu da 4-0 ile geçtik. Buradan da Perses'e selamlarımızı yollayalım. Liverpool'a bakalım. 2-1 ile geçtik. Bakalım neden gol yemişiz? Ben de merak ettim. Bir maç detayları diyelim. Evet, Salah penaltılanmış. Forsberg büyük ihtimal free kick olabilir. Ve Dumfries atmış. Sağ kanadımız görmüş olduğunuz gibi. Sol kanat orta açıyor. Sağ kanatta gol atıyor büyük ihtimalle. Gollerde 2-1 üstünlüğümüz. Şutlarda 12-7 üstünlüğümüz. 4-3-B takımını 4-5-1 ile %62 topla oynamayla gayet güzel bir sonuçla mağlup etmeyi başarmışız. Rakip de gayet güzel bir kadroya çıkmış. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu an VIP Lig'de mücadele ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi 2'de 2 yaptık. Şu an kadro değerimiz çok iyi değil fakat deplasmanda aldığımız puanlar bize şu an gayet iyi avantaj sağlıyor. 252 milyonuz. Geride kaldık çünkü satış olmuyor. Buradan tüm arkadaşlarıma, dostlarıma da başarılar demek istiyorum. Hatta hazır buradayken birkaç antrenman da yaptıralım Openda'ya. Openda güzel gelişiyor. Genç oyuncumuz Barella tabii ki de orta sahanın en iyi oyuncularından Barella. Di Marco yine aynı şekilde sol bekimiz. Yann Sommer de yaşlı olmasına rağmen yine de gelişiyor.
Evet, bu şekilde antrenmanı da yerleştirmiş olalım ve bir videonun da sonuna gelmiş olalım. Sizlerin desteğiyle arkadaşlar 4000 abone barajını geçtik. Hatta şu an 4040'ı da geçmiş bulunmaktayız. Sizlerin desteği bizim için çok önemli. Eğer abone olmak isterseniz arkadaşlar aşağıda yer alan abone ol tuşu var. Ona basarak bize ücretsiz şekilde desteklerinizi gösterebilirsiniz. Maalesef video izleyen arkadaşların %90'ı abone olmuyorlar. Sadece sayısal alıp kaçıyorlar. Tabii ki de bunlara çok bir şey diyecek bir şey yok. Yine de izleyerek bize desteklerini veriyorlar. Fakat abone olmanız biz açıkçası bu işi yaparken de sonuçta vakit veriyoruz, emek veriyoruz, emek harcıyoruz. Bu işi yaparken de bize daha çok keyif veriyor abone olmanız. Umarım destekleriniz bizden esirgemezsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.